Çağırdım Fatih, gelir misin? Gel gel.
Fatih gel bakalım.
Şöyle gel yok. Tamam gel arkadaşlar.
Başkanım hoş geldin.
Az geniş çalışabilsek.
Tunceli Belediye Başkanı.
Beraberiz, hep beraberiz.
Sorun yok buradayız.
Biraz daha geniş açarsak aslında çok daha rahat.
Canan Başkanım, sen şöyle gelir misin?
Ya dur Allah Allah, sanık var, sanık.
Buradayız, buradayız.
Fındıklı Belediye Başkanı'nın dava dolayısıyla.
Tamam.
Evet, başla.
Evet değerli dostlar. Bugünkü duruşmaya katılan, destek vermek için gelen tüm dostları selamlıyoruz. Genel Başkan Yardımcılarımız Sayın Seyit Torun, Gülizar Biçer Karaca,
Seyit Torun da burada.
Yüksel Taşkın, ayrıca milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, herkesi tek tek sayma şansımız yok ama il başkanlarımız burada. Bugün burada çok güzel bir dayanışmanın örneğini vermiş bulunuyoruz. Fındıklı'dan yola çıkan, Fındıklı'dan tüm Türkiye'ye yayılan meci kültürünün meci ruhuna yansıdığı bir günle karşı karşıyayız. Bugün buradan çıkacak olan karar ne olursa olsun kazanmış olan halk kazanmış olacak. Halkın belediyeciliği anlayışı kazanmış olacak. İmece kültürü kazanacak ve buradan inanıyorum ki Türkiye'nin her tarafına yayılacak olan mücadelelerin kendi içinden, kendi dinamiklerinden gelişen o mücadeleyle kendini anlamlandıran ruhlar, yani meci ruhu da tüm Türkiye'yi hep birlikte saracaktır. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Sayın Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun buyurun.
Evet değerli arkadaşlar, bugün bir hukuki değil siyasi bir davayla karşı karşıyayız. Aslında mağdurken sanık durumuna gelmiş olan belediye başkanımız orada olayı yatıştıran ve belediye başkanı sorumluluğuyla halkına sahip çıkan bir süreci maalesef bugün bir yargı garabetiyle karşı karşıya kalmıştır. Şunu biliyoruz, 31 Mart'ın rövanşını almaya çalışıyorlar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar asla başaramayacaklar. Çünkü biliyoruz ki belediye başkanımız Fındıklı'da halkıyla birlikte bu iktidarın her türlü baskısına, engellemesine, dayatmasına rağmen inanılmaz işler başarıyor. Ben 3 yıllık bir hizmetlerini anlatırken oradaydım. Gerçekten bir belediyeci olarak geçmişte bu görevi yapmış biri olarak da onur duydum, gurur duydum. Halkıyla bu kadar bütünleşen, halkıyla bu kadar özleşmiş bir belediye başkanımızı halkını yatıştırırken, orada doğabilecek bir olumsuzluğu önlemeye çalışırken şimdi sanık durumuna getirmek ancak bu ceberrut iktidara ve onların tetikçilerine yakışır. Ama asla yılmayacağız, yolumuza devam edeceğiz. Güneşli günler hep birlikte göreceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi arkadaşlar, duruşma salonuna sadece gelen konuklarımız girecek. Belediye başkanlarımız, il başkanlarımız ve milletvekillerimiz. Onun için çok fazla bu bariyer konusunda çok fazla zorlamayın.
Halkı yalnız değildir.
Fındıklı halkı yalnız değildir.